Sevgili Mutfak'tan yepyeni bir tarifle hepinize sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı son derece basit, oldukça az malzemeli ve börek lezzetinde bir tarif paylaşmak istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden tarifin hamurunu yoğurarak yapımına başlıyorum. Öncelikle bunun için iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütü biraz ısıttım. Ilık hale geldikten sonra yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sütün hemen ardından da yine iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla bir su bardağının üçte biri kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağın ardından da bir adet yumurtanın sarısını üzerinde kullanmak için kenara ayırıyorum. Akını da yine hamur malzemelerimin içerisine ilave ediyorum. Ardından silme dolu bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve bir paket mayayı da ekliyorum. Kısa bir süre sıvı malzemelerimi çırpıyorum. Ben bugün hamurumu makinayla yoğurdum ama sizler arzu ederseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Sıvı malzemeler yeteri kadar güzel karıştıktan sonra şimdi üzerine un ilavesinde bulunacağız. Yine iki yüz mililitrelik bardaklarla ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Sizler üç bardaktan sonrasını azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemeye gayret edin lütfen. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olsun. Ben makinayla yoğurduğum için kıvamını ilk başta anlayamadım ama sizler, e, benim yoğurmuş olduğum hamurdan biraz daha yumuşak yapılı bir hamur yoğurmaya özen gösterin. Hamurun almış olduğu un miktarı kullandığınız yumurtalarınızın boyutuna ve ununuzun markasına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Bugün, e, normalde bu miktarda un gayet kafi geliyordu verdiğim ölçüler ama kullandığım un markasını değiştirince dört bardak un kullandığım sıvılar için fazla geldi. Dediğim gibi sizler lütfen üç bardaktan sonrasını kontrollü ekleyin. Videoda görmüş olduğunuz kıvamdan biraz daha yumuşak yapılı bir hamur elde edin. Hamurum özlü bir kıvam alıncaya kadar yoğurdum. Şimdi üzerine kapatıp yaklaşık iki misli kabarıncaya kadar dinlendireceğim. Eğer bulunduğunuz ortam ılıksa mayalanma süresi çok daha hızlı gerçekleşecektir. Arada bir kontrol etmeyi unutmayın lütfen. Yeteri kadar dinlenmiş ve mayası gayet güzel bir şekilde gelmiş olan hamurum. Şimdi tezgahımı çok hafif yağlayacağım. Hamuru tezgah üzerine alacağım. Ardından e, elimle biraz yuvarlak şekil verip ek yerinde güzelce birleştirdikten sonra bir tepsi içerisine aktaracağım hamurumu. Hamuru elinizle toparlarken altını ve üzerine olabildiğince pürüzsüz bir görünümde, e, toparlamaya gayret edin. Yaklaşık servis tabağı kadar şöyle elimle bastırarak büyüttükten sonra büyük boy kenarları tırtıklı borcamın içerisine yağlı kağıt serdim. Hamuru borcamın içerisine aktarıyorum.
Çöreğimizde kaşar peyniri kullanacağımız için borcamdan çıkartırken rahatlık olması açısından şöyle videoda da görüyorsunuz karşılıklı iki parça kağıt e, kestim, yağlı kağıt. Onları yerleştirdim önce tepsiye. Sizler isterseniz direkt kare şeklinde bir kağıt da koyabilirsiniz. Köşeleri katlanıp e, çöreği biçimsiz gösterdiği için ben bu şekilde keserek koymayı uygun buldum. Tepsinin içerisinde de elimle bastırarak hamuru biraz büyüttüm. Şimdi üzerini bir poşet yardımıyla örttüm. Bu şekilde tepsi mayası gelmesi için bekliyorum. Çöreğin mayası gelirken burada da bir yemek kaşığı tuzsuz tereyağını ocakta kaynatmadan erittim. İnce doğramış olduğum bir tutam maydanoz yaprağının üzerine döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğunuz tereyağının tuzsuz olmasına özen gösterin lütfen. Hamurumuzun içerisindeki tuz miktarı gayet yeterli. Kaşar peyniri de tuzlu bir çeşit olduğu için çok tuzlu hissetmenizi istemem. E, bu nedenle tuzsuz bir tereyağı ve az tuzlu bir kaşar peyniri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tepsiye basıp üzeri kapalı bir şekilde tepsi mayasının gelmesi için beklettiğim çöreğimi görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde mayası gelmiş. Hamur elime yapışmasın diye tekrar üzerine poşeti bıraktım ve elimle bastırarak e, poşet yardımıyla da hamurun tepsinin her tarafına güzel bir şekilde hem eşit hem düzgün bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Tepsinin içerisine hamur tam anlamıyla düzgün bir şekilde yaydıktan sonra videoda görüyorsunuz elimdeki plastik aparat yardımıyla hamurun üzerine dilimler oluşturuyorum. Dilim yerlerini belirlerken de e, tam anlamıyla birbirinden keserek ayırmanıza gerek yok hamur parçalarını. Şöyle kaşar peynirinin gireceği kadar boşluk oluşturmanız yeterli. Bu arada yaklaşık bir santim kalınlığında dilimlemiş olduğum peynirleri yanıma aldım. Şimdi e, hamuru yoğururken ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıp kenarda bekletmiştim. Şimdi yumurta ve yağı güzelce karıştırdıktan sonra hamurun yüzeyine sürüyorum. Ardından dilimlemiş olduğum peynirleri de hamurun yüzeyinde oluşturduğumuz kesiklere doğru yerleştiriyorum. Kesiklere doğru bırakmış olduğunuz peynirleri biraz bastırarak dibe doğru ittirmenizi tavsiye ederim. Peynirin tamamını koyduktan sonra bir süre tepsi mayası için bekleteceğiz. Bu esnada tekrar e, hamurla birlikte peynirlerin yüzeye doğru çıkmaması için koymuş olduğunuz her bir peynirin üzerine biraz bastırarak dibe doğru sıkıştırın lütfen. Aralara da ufak parçalar halinde kesmiş olduğum peynirleri koyuyorum. Dediğim gibi bu çöreği yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi tepsi mayalarına dikkat etmek. Bir diğer e, püf noktası da lezzetli bir çörek yapıp yiyebilmek için kullanmış olduğunuz tereyağınızın lütfen tuzsuz olmasına ve peynirin de tuz oranının olabildiğince az olmasına dikkat edin.
Her tarafına e, dilimlemiş olduğumuz her bir yere peyniri yerleştirdikten sonra biraz evvel hazırladığımız tereyağlı maydanoz karışımımızı çöreğimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Bu aşamada hemen şunu da eklemek istiyorum. Eğer seviyorsanız ve yakıştırıyorsanız maydanoz ve yağ karışımınızın içerisine ezilmiş bir diş sarımsak ilave ederek ayrı bir aroma da verebilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Maydanoz ve yağ karışımını her tarafına güzelce sürdükten sonra şöyle biraz renk vermesi için üzerine azıcık da pul biber serpiştireceğim. Pul biberini de serptikten sonra yine yüzeyini bir poşet yardımıyla kapattım. Bu şekilde bir on beş dakika kadar tekrar tepsi mayasının gelmesi için beklettim. Bu aşamada fırınımı yaklaşık beş dakika kadar öncesinden alt üst ayar iki yüz derecede ön ısıtma yapmaya başlamıştım. Şimdi çöreğimi en alt rafına yerleştirdim ve, e, bir yaklaşık on dakika kadar iki yüz derecede pişirdikten sonra dereceyi biraz indirerek altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirme işlemine devam edeceğim. Benim fırınımın altı biraz geç pişirdiği için en altı ızgarasında pişirdim ama sizler kendi fırınınızın pişirme durumuna göre pişme süresini ve konumunu ayarlayabilirsiniz. Pişme esnasında da üst raflara çok yakın olursa yüzeyindeki maydanozlar hızlı bir şekilde yanabilir. Bu nedenle olabildiğince orta ve alt rafları tercih etmenizi de tavsiye ederim ve gözlemleyerek pişirmenizi tabii ki. Altı da gayet güzel bir şekilde kızarmış, hemen kontrol ettikten sonra şöyle bir dilim keserek sizlere iç dokusunu ve yapısını yakından da göstereceğim. Keşke görüntüsünün yanında şu an evi saran o maydanoz ve tereyağı kokusunu da sizlere aktarabilme imkanım olsaydı. Gerçekten yapması son derece basit, yemesi inanılmaz derecede keyifli ve lezzetli bir çörek oluyor. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı lütfen benden esirgemeyin. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Ben çöreğimi toplamda yirmi beş dakika gibi bir sürede pişirdim. Sıcak olarak ikram ettim. Sıcakken ayrı güzel, soğuduktan sonra ayrı güzel bir çörek oluyor. Sizler nasıl arzu ederseniz o şekilde ikram edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için minicik bir kalp ya da bir çiçek bırakmayı unutmayın lütfen. Tarifimi görmesini istediğiniz veya bana bundan yapsan da yesem dediğiniz arkadaşlarınız varsa videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz.
Tarife dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.